Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dokuz Mart Salı, A B D Mahoning Valley yarışlarında yedi koşuluk bir program var. İlk koşu bir maiden satış koşusu, yirmi on ikide start alıyor. Yedili plasenin ilk ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir maiden koşu. Bugünkü programı açıkçası pek beğenmedim. Çok kötü atlar koşuyor arkadaşlar. Ee, biraz şansa kalıyor işimiz. Koşu beş bin dolarlık bir maiden satış koşusu. Burada e, beş numaralı Hero Dragon Jose Vega ile start alacak olan kırk bin, on beş bin ve kırk binlik koşulardan bu koşuya geliyor. Biraz şanslı gibi gözüküyor. Çok kötü sonuçlar almış olmasına rağmen bir de bir numaralı Strapping var. David Haldar'la start alacak olan önereceğim isimler iki isim. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı bir maiden koşu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte start alıyor. bir numaralı Flying Goitello ile sekiz numaralı Fast Call ve iki numaralı Royal Flag'la dokuz numaralı Georgian Monarch Eküri olmak üzere e, toplam dokuz isim start alıyor bu maiden koşuda. Koşuya baktığımızda koşu yirmi dört bin üç yüz dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. yedi numarayla başlayacağız. Burada yedi numaralı Long Shanks Augustin Gomez ile start alıyor. otuz binlik maiden satış koşusunda bin altı yüz metre tapeta pistte son startında bir iki, üçüncülüğü var Long Shanks'ın. Daha sonra ekürlerden iki numaralı Royal Flock'la ekür olan dokuz numaralı e, Georgian Monarch var. Kariyerinde ilk kez start alacak olan bir isim Charlie Oliveros'la start alıyor. Daha sonra iki isme daha yer vereceğiz burada. beş numaralı Elegua Angel Diaz'la start alıyor. bin iki yüz metre kum pistteki kariyerin ilk startında beş Mart'ta bir dördüncülüğü var. Son olarak da dört numaralı Grabbing the Money Luis Batista ile start alıyor. Aynı jokey ile bin altı yüz metre kum pistteki son startında on Mart'ta bu hipodromda e, boyun farkıyla bir ikinciliği var. yirmi dört bin üç yüzlük bir maiden koşuda. İkinci ayak üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. altı numaralı Cawthon Boss'la başlayacağız. Koşu otuz yedi bin, otuz üç bin yedi yüzlük bir şartlı koşu. altı numaralı Cawthon Boss Luis Rivera ile start alacak olan bir isim bin iki yüz metre kum pistteki otuz bir bin sekiz yüzlük maiden koşuyu on beş boydan fazla bir farkla kazanmış. bir on üç kırk üç derecesiyle. dört numaralı That's the Way Christian Pilares ile şans verdiğim diğer bir isim. Son startında üçüncülüğü var. Ondan önce bin iki yüz metre kum pistteki bir maiden koşuyu iki boy farkla kazanıyor.
Son olarak üç numaralı Cadillac Ride, Jordana Tunon'la şans verdiğim diğer bir isim. Son iki startında Black Type ve Stakes koşularda start almış. Beşinciliği ve dördüncülüğü var. üç numaralı Cadillac Ride'ın. Altılı Ganyan üçüncü ayağında bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alıyor. Burada ekürler öne çıkıyor arkadaşlar. dokuz numaralı Nils P ile ekür olan bir numaralı Cut Glass Malcolm Franklin ile start alacak olan ve sekiz numaralı Harry On Out şans verdiğimiz isimler. Bugünkü koşularda tek yok. En fazla iki koşuya düşürdüm. Burada risk alınarak ekürler tek atılabilir. Ekürlerden bir numaralı Cut Glass. Koşuya baktığımızda koşu yirmi dört bin üç yüzlük bir maiden koşu. Cut Glass kırk dört bin, kırk altı bin iki yüz ve kırk binlik maiden koşulardan bu koşuya geliyor. Bir ikinciliği, bir dördüncülüğü var. İkisi de favori olduğu koşular bin metre kum pistte her iki startı da dokuz numaralı Nispi ile ekürü. Bir de sekiz numaralı Harry On Out Isaac Weissman'la start alıyor. yirmi iki bin yüz ve yirmi dört bin üç yüzlük bin iki yüz metre kum pistteki son iki starttaki maiden koşularda ikincilikleri olan bir isim. Geldik dördüncü ayağa, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya baktığımızda koşu on yedi bin altı yüzlük bir şartlı koşu. Toplam ikramiyesi on yedi bin altı yüz dolar olan beş numaralı Malis Sonny Leon'la şans verdiğim ilk isim, bin iki yüz metre kum pistte son startında beş binlik bir şartlı koşuyu yaklaşık dört boy farklı aynı jokeyle kazanıyor. Favori olduğu bir koşu. altı numaralı Chargari, o da Malis'in kazandığı koşuda ikinciliği olan bir isim. Ve aynı şekilde aynı koşuda üçüncü olan e, Bad Karma var. Malis'in kazandığı koşuda Chargari'nin ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Son startında da gene bir üçüncülüğü var. Backsplash'ın arkasında. üç numaralı Mario Pozo di Oro, Luis Batista ile şans verdiğim diğer bir isim. on dokuz Şubat'ta bu hipodromda bin iki yüz metre kum pistteki yirmi beş bin dokuz yüzlük bir şartlı koşuyu bir on bir seksen dokuzda yaklaşık dört boy farkla kazanmış. Favori olduğu koşu. Ee, bugün de aynı jokey ile start alıyor Luis Batista ile. Son olarak dört numaralı Backsplash Edgar Paucar'la şans verdiğim son isim. bin iki yüz metre kum pistte bu hipodromda sekiz Mart'taki koşuyu bir on üç seksen sekizle bir boy farkla on binlik bir satış koşusunu kazanmış. Geldik beşinci ayağa, üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir satış koşusu. yedi numaralı Uptown Guy ile başlayacağız. Koşuya gidelim. Koşu beş binlik bir satış koşusu, toplam ikramiyesi on iki bin yüz dolar olan yedi numaralı Uptown Guy Luis Batista ile start alıyor. Bir önceki startında bin üç yüz metre tapeta pistteki on iki Şubat'taki koşuyu, maiden koşuyu yaklaşık üç boydan biraz fazla bir farkla kazanan bir isim. yedi numaralı Uptown Guy. üç numaralı Lexatoga Guillermo Rodriguez'de start alacak olan bir isim ve son olarak iki numaralı First Victory Charlie Oliveros'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Geldik son ayağa. Son ayakta da üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu var. bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşuda yedi isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu dört binlik bir satış koşusu, toplam ikramiyesi on bir bin yüz dolar olan bin yüz metre ve bin iki yüz metre kum pistteki son iki startında yirmi iki Şubat ve on altı Mart'ta beş bin ve dört binlik satış koşularında ikinci olan Rolls Royce Deal bir numaralı Sonny Dion'la şansını deneyecek bugün. yedi numaralı Lock On Terry Hutton'la şans verdiğim diğer bir isim. O da bin yüz metre kum pistteki kariyerinin son startındaki bin iki yüz metre, dört binlik bir satış koşusunu kazanmış. Yarım boy farklı aynı jokeyde. Son olarak da üç numaralı Johnny Yu Brandon Tafaro ile şans verdiğim son isim bin yüz metre kum pistteki bir önceki startındaki beş binlik bir satış koşusunu beş boydan fazla bir farkla kazanmış, favori olduğu bir önceki startı. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitemiz var. Bu siteden çoğu bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu sitenin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. The Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı Ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin derim. İlk ayak yedi numaralı Longshanks, dokuz numaralı Georgian Monarch, beş numaralı Elegua ve dört numaralı Grabbing the Money. İkinci ayak altı numaralı Kaftan Boss, dört numaralı That's the Way, üç numaralı Cadillac Ride. Üçüncü ayakta bir numaralı Cut Glass ve sekiz numaralı Hurry On Out. Burada bir tek düşüremedim. Risk alarak bir numarayı tek atabilirsiniz üçüncü ayakta diye düşünüyorum. Dördüncü ayak beş numaralı Malist, altı numaralı Chargary, yedi numaralı Bad Karma, üç numaralı Maris, Mariposa di Oro ve dört numaralı Backsplash. Beşinci ayakta yedi numaralı Uptown Guy, üç numaralı Lexatoga ve iki numaralı First Victory. Son ayakta da bir numaralı Rolls Royce Deal favori çıkacaktır. Büyük bir ihtimal yanına yedi numaralı Lacombe ve üç numaralı Johnny Yu'yu öneriyorum bugünkü yarışlarda. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Ee, hepinize bol şanslar diliyorum.